Evet sevgili meslektaşlarım, merhabalar. Öncelikle geçmiş Kurban Bayramımızı kutluyorum. Bugünkü konu tapularla ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz daha önceki çalışmalar neticesinde tapu dairesindeki yapılacak gayrimenkullerin işlemleri noterlere devredilecek diye böyle bir biliyorsunuz çalışmalar var idi. Şu anda noterlere devredilmedi ama noterlere talimat verildi. İsteyen tapu dairesindeki eskisi gibi aynı işlemleri yapabilir. İsteyen de noterlerden de müracaatını yapabilir. Noterlerdeki müracaatlar nasıl yapılacağını ben size bilgilendirmek, bilgi vereyim. Noterler Birliği'nde sistemine giriyorsunuz. Aynı web tapudan nasıl ki tapu işlemleri girerken aynı şeyi e, Noterler Birliği'ne de giriyorsunuz. Orada sizi zaten yönlendirme yapıyor. Ama şunu e, bilmeniz lazım ki e, ipotekli satışlara bakmıyor. Banka kredi işlerine bakmıyor. Sadece ve sadece iki kişi arasındaki işlemler pürüzsüz olan bir satışlara bakıyor. Bunu e, bilmenizi istiyorum. Şimdi bazı arkadaşların kafasında cumartesi pazar günü noterler çalışıyor, bu tapu işlemleri yapılacak diye e, böyle bir e, şeyler geliyor ama bilginiz olsun. E, cumartesi pazar günü e, tapu ile ilgili noterlerin böyle bir çalışma sistemleri yoktur. İleride böyle bir sistem kurulursa ben sizi bilgilendireceğim. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler, başarılar diliyorum arkadaşlar.